Merhabalar, yine ben. Karşınızda Gizem Ural, Türkçe öğretmeniyim. Tanımayanlar için kendimi tanıtmış olayım. Evet, soru çözümü yapıyorduk. Nerede kaldınız diyenler çok var. Evet, araya biraz zaman girdi ama yeni bir soru çözüm videosu ve <laughs> reklamlar diyorum. Canım kitabımla karşınızdayım. Bilen bilmeyenlere söylesin. Evvela Türkçe Soru Bankası KPSS lisans, ön lisans için gayet uygun bir kitap. Tanıtmadan geçemem. İçinde de bilgisi konuları ayrı ayrıdır. Sadece birbiriyle bağlantılı olan konular bir bütündür. Mesela isim zamir gibi. Paragraf soruları falan filan derken minnoş bir kitap var karşınızda. Benim kitabım, bilginiz olsun. Hemen biraz soru çözümü yapacağım. Şöyle kitabımı devrettim. Reklamlar dedim, geçtim. Evet, şimdi fragman bitti. Hemen bölüme geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde güzel sözcüğü yüklemin anlamını etkileyen bir görevde kullanılmıştır? Yazım yanlışlarına takılmayın. Böyle kopyala yapıştır falan yaparken biraz değişime uğramış. Ama burada anlamını yazıyor aslında. Şöyle yapalım. Sonra bana mesaj atmayın. Türkçe öğretmenisiniz de <laughs> neden yazım yanlışı? Bu böyle yazım yanlışı olmaz. Bu yanlış yazılmış. Yazım yanlışı değil. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde güzel sözcüğü yüklemin anlamını etkileyen bir görevde kullanılmıştır? İlk sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Hemen soruyu açıklayayım. Yüklemin anlamını etkileyen sözcük derken büyük ihtimalle bize aslında neyi soruyor? Zarfı soruyor. Eylemin, yüklemin anlamını etkileyen görevde kullanılan sözcük aslında bize neyi veriyor? Zarfı veriyor çoğunlukla. Ama bu bir sıfat da olabilir. Sonuçta arkadaşlar yüklemimiz eğer isim ise isimleri etkileyen sözcükler sonuçta sıfat olurlar. Şimdi bunu niçin söylüyorum? Çünkü birçoğunuzun aklında şöyle bir yanılgı var. Yüklem eşittir fiil, fiil eşittir yüklem. Sanki bütün fiiller yüklem olmak zorunda ya da bütün yüklemler sanki fiil olmak zorunda gibi. Ancak arkadaşlar yüklem eğer isimse onu etkileyen sözcüğün sıfat olması çok normal. O yüzden bu soruda sadece lütfen zarf arayacağız falan diye düşünmeyin. Çünkü yüklemimiz isim olduğunda sıfatı da buldurabilir bize burada güzel sözcük. Önce ne yapıyoruz? Önce yüklemi bularak işe başlıyoruz. Yine böyle güzel bir yaz gecesinde gitmişlerdi oraya. Gitmişlerdi yüklem. Güzel sesli üç genç Rumeli türküleri söyledi, söyledi yüklem. Hepsi de yorulmak bilmeyen bu güzel insana imrenerek bakıyordu. Bakıyordu yüklem. Böyle güzel bir fırsat bir daha elimize geçmeyebilirdi. Elimize geçmeyebilir, şöyle geçmeyebilirdi yüklem diyelim şimdilik. Oyunda rol alan öğrencilerin hepsi de güzel oynadı, oynadı yüklem. Şimdi yüklemleri buldum. Güzel sözcüklerine bakıyorum. Güzel sözcüklerinden birisi burada, hemen gözüme çarpan. Biri burada, biri burada.
Burada ve burada. Şimdi güzel bir yaz gecesi. Arkadaşlar güzel sözcüğü yaz gecesini etkiliyor. Gitmek eyleminin durumunu belirtmiyor. Dolayısıyla yüklem etkilememiş, gitti. Burada güzel sözcüğü sıfat görevinde kullanılmış. Ama neyin sıfatı olmuş? Yaz gecesinin sıfatı olmuş. Güzel sesli üç genç Rumeli türküleri söyledi. Güzel olan şey ses. Sesi etkilemiş. Söylemek fiiliyle alakası yok. Dolayısıyla güzel seslerim sıfat olur. Burada ses sözcüğünü etkilemiştir. Hepsi de yorulmak bilmeyen bu güzel insana imrenerek bakıyordu. Güzel olan şey insan, bakmak fiilini mesela güzel bakıyordu deseydi belki orada yüklemin anlamını etkilemiş diyebilirdik. Ama burada insan etkilemiş, yine sıfat oldu. Böyle güzel bir fırsat bir daha eline geçmeyebilirdi. Güzel olan şey fırsat, fırsat sözcüğünü etkilemiş güzel sözcüğü. Dolayısıyla aradığım şey yine bu değil. Burada da sıfat olmuş güzel sözcüğü. Oyunda rol alan öğrencilerin hepsi de güzel oynadı. Evet, baktık arkadaşlar, güzel olan şey oynamak eylemi. Yüklemimiz oynadı. Güzel olan şey de oynamak yüklemi. Dolayısıyla burada yüklemi etkileyen bir sözcük olarak kullanılmış ve zarf görevinde olmuş sözcüğüm. Nasıl oynadı? Güzel oynadı. Çünkü yükleme sor, daha doğrusu fiile sorduğumuz nasıl sorusu bize neyi veriyor arkadaşlar? Durum zarfını veriyor. Yanlış yere yazdım. Oynadı yüklem. Zarf olan yer tabii ki burası. Peki. Hemen diğer soruma geçeceğim. Silelim. Geçelim. Kalemimizi açalım. Evet. Bir sorumuz daha var. Yine burada kopyala yapıştır yaparken bir değişim olmuş harflerde. Ögeler diyor burada. Bu parçadaki altı çizili sözlerin hangisinden önce betimleyici ögeler kullanılmamıştır diye soruyor. Dikkat edelim, kullanılmamıştır. Önce soruyu açıklayayım sizlere. Betimleyici öge derken arkadaşlar aslında bize bir noktada sıfatı sorduğunu anlayabiliriz. Çünkü biz bir şeyi betimlerken yani betimlediğimiz şeyin sıfatlarını yani niteliklerini kullanırız. Onu belirtiriz, niteleriz. Dolayısıyla burada aslında sıfat mantığıyla biraz yaklaşabilirsiniz soruya. Hemen bakıyorum, tatlı kıvrımlı yollar. Nasıl yollar? Tatlı kıvrımlı yollar. Yol kelimesini betimleyen bir sözcüğümüz var burada. Nasıl betimlemişiz? Tatlı oluşuyla, kıvrımlı oluşuyla. Alın teri kokan tarlalar. Nasıl tarlalar? Alın teri kokan tarlalar. Tarlanın niteliğini belirterek betimlenmiş. Tarla sözcüğü betimlenmiş burada. Dolayısıyla bunu da aldım. 1, 2 gitti. Birkaç çıplak tepe vadi açtık. Çıplak tepe vadi. Nasıl tepe vadi? Çıplak tepe vadi. Dolayısıyla arkadaşlar yine tepe vadinin durumunu betimleyen bir sözcük kullanılmış. 3 numaralı sözcük de gitti. Açtık. Sonra Hirfanlı Barajı'na uğraştık. Hirfanlı Barajı'nın nasıl olduğunu, hangi durumda olduğunu betimleyen bir öge kullanılmış mı öncesinde? Hayır, kullanılmamış. Bu burada bir dursun. Cevabım büyük ihtimal 4 numaralı söz öbeği olacak. 5'e bakalım.
Ulaştık. İleride bizden uzaklaştıkça küçülen kayıklar vardı. Peki bu kayıklar nasıl betimlenmiş? Bizden uzaklaştıkça küçülen kayıklar. Nasıl kayıklar? Bizden uzaklaştıkça küçülen kayıklar. O zaman burası da 5 numaralı yere betimleyen bir ögedir. Dolayısıyla arkadaşlar 5 numarada gitti. Cevabım 4 numaralı kısım olacak diyoruz. Peki. Yeni soru yeni heyecanlar diyeceğim. Bu arada bunu da birkaç güne herhalde sisteme yüklemiş oluruz değil mi? Evet, birkaç gün sonra sizinle olacak bu video. Devamı da gelecek. Yine çözeceğiz. Biraz dil bilgisi üzerine çalışma yaptıktan sonra paragrafla da ilgili yapacağım. Paragrafla ilgili ufak tiyolar istediğinizi biliyorum aklımda. Takipte kalın. Instagram'dan takipte kalın. Orada zaten ben paylaşım zamanı size haber vereceğim. Peki. Soruyu geçtim. Evet, bir sorum daha var. Aşağı cümlelerin hangisinde işin nasıl yapıldığını belirten bir söz kullanılmıştır? Arkadaşlar iş, oluş, hareket bildiren sözcükler fiillerdir biliyorsunuz. Bir işin nasıl yapıldığını belirten sözcük dediğimizde de aslında size soru şunu soruyor. Zarf diyor, zarf. De demiyor, dur bekle diyecek. Nereye gitti? Ana. Dur. Bir şey olacak şimdi. Ha, evet, kalemimi açayım. Yapabilirim. Becerdim kendi imkanlarımla. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işin nasıl yapıldığını belirten bir söz kullanılmıştır diyor. Soru aslında bize neyi soruyor biliyor musunuz arkadaşlar? Nasıl yapıldığını belirten soruyor. Aslında biz iş, yani eylemlere, yani belirtilen o işlere nasıl sorusunu sorduğumuzda arkadaşlar genellikle zarf cevabını alıyoruz. Dolayısıyla aslında burası bize durum zarfını soruyor. Bir bakalım. Önce işlerimizi bulalım. Biz yola çıktığımızda ortalık henüz aydınlanmamıştı. Birbirlerine çocukluk anılarını anlatırken ağır ağır kaleye kadar yürüdüler. Okullar açılınca yazlıkçılar evlerine döndü. Okul arkadaşım onun özgürlüğüne düşkün ve akıllı bir kız olduğunu söyledi. Burada gereksiz. Kes yapıştırdı gitmiş. Sabahleyin geç kalmamak için giyeceği gömleği akşamdan ütüledi. Arkadaşlar durum zarfı arayacağız. Durum zarfı için yükleme nasıl sorusunu sorarız. Aydınlanmamıştı yüklem, yürüdüler yüklem, döndü yüklem, söyledi yüklem, ütüledi yüklem. Hemen bakalım nasıl aydınlanmamıştı? Cevap var mı? Yok. Zaman bildiren bir söz var. Bakın henüz zaman bildiriyor ama ben zaman zarfı değil aslında ne arıyorum? Durum zarfı arıyorum. Birbirlerine çocukluk anılarını anlatırken ağır ağır kaleye kadar yürüdüler. Yürüdüler yüklem. Buraya dikkat. Nasıl yürüdüler? Yani bu işin nasıl yapıldığını, hangi durumda yapıldığını bildiren bir sözümüz var. Ağır ağır yapılmış. Yürüme işi nasıl yapılıyor? Ağır ağır. Nasıl yürüdüler? Ağır ağır. Dolayısıyla arkadaşlar durum zarfımız var. Aradığım cevap burada. Cevap B seçeneği. Diğerlerine bakalım. Okullar açılınca yazlıkçılar evlerine döndü.
Okullar açılınca burada zaman bildiriyor. Dönme işinin zamanını belirtiyor. O zaman bu da gitti. Okul arkadaşım onun özgürlüğüne düşkün ve akıllı bir kız olduğunu söyledi. Nasıl söyledi? Söyleme işinin durumunu bildiren, nasıl yapıldığını belirten bir söz yok. Dolayısıyla D de gitti. Sabahleyin geç kalmamak için giyeceği gömleği akşamdan ütüledi. Zaman bildiren sözlerimiz var ama durum bildiren ifadeler. Dolayısıyla E seçeneği de gitti. Peki. Hemen yeni soruma geçiyorum. Güzel bir sorumuz var. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangisinde niteleyici sözcük kullanılmamıştır? ÖSYM'nin son zamanlarda hoşuna giden bir soru tarzı arkadaşlar. Sıfatı sıfat diye sormuyor, sıfatı ön ad diye sormuyor, niteleyici sözcük, niteleme amaçlı sözcük diye soruyor. Ya da arkadaşlar ne diye soruyor? Bazen de işte zarfları mesela zarf diye sormuyor da işte işin nasıl yapıldığını bildiren sözcük diye soruyor. Eylemi durum yönünden bildiren sözcük arıyor. Veya işte eylemi zaman yönünden etkileyen sözcük diye soruyor. Aslında hepsi aynı yere çıkıyor. Mesela eylemi durum yönünden etkileyen sözcük, eylemi miktar yönünden etkileyen sözcük, eylemi zaman yönünden. Her türlü sana zarfı soruyor aslında. Sıfatı da son zamanlarda işte betimleyici olarak, betimleyici öge olarak soruyor. Veya işte niteleyici sözcük olarak soruyor. Bu tarz sorular önemli arkadaşlar. Bakalım nerede var nerede yok. Dönüşte terk edilmiş bir köy evine uğradık. Bu arada buraya kadar çözdüğüm sorularda fark ettiğiniz üzere genellikle sıfat zarf ayrımı üzerinden ilerliyorum şu an. Sıfat zarf ayrımında özellikle şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Sıfatlar isimleri etkileyen sözcüklerdir. Zarflar eylemleri, eylemsizleri etkileyen sözcüklerdir. Lütfen bu ayrıma dikkat edelim. Dönüşte terk edilmiş bir köy evine uğradık. Arkadaşlar bir köy evimiz var. Köy evi nasıl köy evi? Terk edilmiş bir köy evi. Terk edilmiş köy evi deyince dolayısıyla arkadaşlar burada ne var? İsmi niteleyen bir sözcük var. Dolayısıyla birinciyi attım. Görkemli bir çınarın altındaydı. Çınar ağacının nasıl olduğunu onu niteleyerek söylemiş. Niteleyici sözcük var. Nasıl çınar? Görkemli bir çınar. Dolayısıyla iki de gitti. Sahibi yüzlerce yıllık tarihi kalıntının üzerine oturtuvermişti evini. Evin içi oldukça bakımsızdı. Hemen bakıyorum, tarihi bir kalıntımız var. Nasıl bir tarihi kalıntımız var? Onun niteliği ne? Nasıl bir nitelikte? Yüzlerce yıllık tarihi kalıntı. Bakın burası da bir bütündür. Dolayısıyla birbirlerini tamamlayan, niteleyen sözcükler var. 3 numaralı kısımda gitti. Dışarı çıkıp ağaçtan badem topladık. Ağacın, bademin niteliğini belirten bir söz var mı? Yok arkadaşlar. Dolayısıyla şurası bir dursun. Bir elimizde körpe bademler, öteki elimizde mor çiçekli adaçayı demeti. Dönüş uçağına yetişmek üzere havaalanı yolunu tuttuk diyor. Bakın bademlerin niteliği belirtilmiş. Niteliği neymiş? Nasıl bademler? Körpe bademler. Bir de nasıl adaçayı? Mor çiçekli adaçayı. Bakın burada iki yerde nitelik bildiren sözcüklerimiz var. Ancak 4 numaralı cümlede herhangi bir nitelik bildiren sözcük yok. Dolayısıyla cevap D seçeneği olacak.
Peki bir soru daha çözelim istiyorum. Bir soru daha çözelim istiyorum. Ondan sonra sizlerle başka bir videoda buluşacağız. Peki hemen bir saniye. Evet, az önce söylediğim tarzda bir sorum var elimde. Soruya şöyle bir bakalım. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde zaman bildirme görevinde kullanılmış sözcük yoktur? Arkadaşlar az önce söylediğim gibi artık zaman zarfı demiyor, durum zarfı demiyor da ne diyor? İşte cümlenin zamanını, eylemin durumunu, eylemin zamanını belirten sözcük diyor. Bakın burada da var aynısı. Anlattıklarıyla beni en çok etkileyen kişi babaannemdi. Ne zaman etkilemiş, ne zaman bu iş gerçekleşmiş, böyle bir ifademiz var mı? Yok. O yüzden bir gitti. Gidemedi. Gidecek. Heh. Bir gitti. Anlattıklarına inanmasam da onlardan etkileniyordum. Bu etkilenme zamanım ne zaman? Ne zaman etkilenmişim acaba? Bununla ilgili bilgi var mı? Yok. O zaman bu da gitti. Cevabım çıktı zaten. 1 ve 2 hangisinde yoktur diye soruyordu. Ama diğerlerine de bir bakmak istiyorum. Önceleri beni büyüleyen şeyin onun anlattığı masallar olduğuna inanmıştım. Önceleri. Ne zaman inanmışım? Önceleri. Önceden. Arkadaşlar bir şey için uyarmak istiyorum. Özellikle zaman zarflarında dün, bugün, yarın, akşam, sabah gibi ifadeleri bulmakta hiç zorlanmıyorsunuz. Çünkü net, bariz zaman sözcükleri. Ama özellikle şu tarz zaman bildiren sözcüklerde çok ciddi problem yaşadığınızı görüyorum. Hala, henüz, işte ilk, daha, artık özellikle, şimdi gibi net bir zaman olmayan ifadeleri kaçırdığınızı görüyorum. Arkadaşlar lütfen zaman bildiren sözcük ararken sadece dün, bugün, akşam, sabah, öğleden önce, öğleden sonra gibi ifadelere takılıp kalmayın. Henüz şu dakikadan sonra demektir. Artık şu dakikadan sonra demektir. Hala, daha. Lütfen bunların da zaman sözcüğü, zaman bildiren sözcükleri olduğunu unutmayalım. Bir de mesela şeylere dikkat edin. Özellikle fiilimsilerle kurulan zarflarımız, zaman zarflarımız önemli. Mesela yatarken, yatarken su iç diyorum. Yatarken aslında bir zaman sözcüğüdür. Evet, net bir zaman değildir ama ne demektir yatarken? Yattığın zaman veya uyandığında, uyandığın zaman. Lütfen bunlara da dikkat edelim. Bunları görmezden gelmeyelim. Peki, sonradan büyülenin anlattıkları, anlatılanlar değil, ona katılan ruh olduğunu fark ettim. Sonradan da yine zaman bildiriyor. Bunu da aldım. Eski Yunan'da doğru söyleyenlerin değil, söylem gücü gelişmiş insanların toplumu yönettiğini öğrendiğimde doğru olan etkili söylemenin ne kadar önemli olduğunu yıllar sonra anlamıştım. Vay babam vay, yazmış da yazmış. Şimdi buradaki yapılacak hatayı söyleyeyim. Arkadaşlar eskiye gidip de lütfen burada zaman bildiren sözcük olarak düşünmeyelim sadece. Aslında burada eski Yunan burada bir hani kalıplaşmış bir ifade. Sadece buraya takılıp kalmayalım. Bizim burada takılacağımız şeylerden birisi şu. İnsanların toplumu yönettiğini öğrendiğimde. Tam az önce söylediğim gibi yatarken, uyandığında, İşte insanların toplumu yönettiğini öğrendiğim zaman anlamı var. Dolayısıyla bakın burada zaman bildiren bir söz var. Doğru olan etkili söylemin ne kadar önemli olduğunu yıllar sonra anlamıştım. Bakın bir de yıllar sonra var. Dolayısıyla cevabım A seçeneği olacak. Çünkü yoktur diye soruyordum. Evet arkadaşlar. Kısa ve öz bir soru çözümü yaptık. Bir sonraki soru çözümümüzde yine beraberiz. Kendinize iyi bakın. Evveliyat Soru Bankası unutmayalım. Ha bu arada yeni güncellenmiş haliyle Vakit Sizsiniz Paragraf Soru Bankası da yakında çıkıyor. Aşina serilerimizi de unutmayalım. Aklınızda bulunsun. Sonra hangi yayın alalım çözelim diye düşünmeyelim. Bir kenarda dursun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.